Bu teşkilatımızı da biraz uyandırın lütfen, rica ediyorum.
Allah beterinden korusun.
Amin başkanım.
Ne kadar girdi bu iş?
Şu seviye şu aşağı şöyle bir metre.
Bir metre. Şurası, şurası. Çok şey var mı?
Raflar yıkılmasa artık yoktu da raflar yıkıldı.
Yıkılmış mı?
Yani çoğu aşağı düştü.
Allah kolaylık versin. Merak etmeyin, sizinle beraberiz. Elimizden geleni yapacağız. Bu işleri derleyip toparlayıp ayıracağız bölgelere inşallah.
İnşallah.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun başkanım, size de.
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun bakalım, hoş geldiniz.
Allah beterinden korusun inşallah. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Pek bir şey yok burada herhalde. Çok şükür. Şükür. Çok şükür. Allah'a emanet.
Bir şey ikram edelim efendim.
Çok sağ olasınız. Güzel gönlünüzde ikram etmiş oldunuz zaten. Allah'a emanet. Her zaman.
Görmek bizim en büyük motivasyonumuz.
Her zaman, her zaman.
Biz sizden razıyız, Allah da sizden razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Geçmiş olsun. Allah beterinden korusun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne yapıyorsun? İyiyiz efendim. Selamünaleyküm. Cümleten geçmiş olsun hepimize. Allah beterinden korusun. Allah razı olsun. Öteki tarafta banka banka kalmadı.